Ünlülerin dünyasına ayrılıklar hakim oldu. Asla ayrılmaz dediğimiz sanatçılar birer birer boşanırken eşini deliler gibi seven Kutsi'den de gelen haber duyanları şok etti. Çiftin boşanma sebebi ortaya çıktı. Nazar bu olsa gerek dediğimiz günlerdeyken Kutsi'den beklenmedik tavırlar geldi. Sanatçının eşinin konuşmaları güne bomba gibi düştü. Bugünlerde bildiğiniz gibi bir bir boşanmaya başlayan ünlüler arasına sanatçı Kutsi de girdi. Gayet beyefendi olan sanatçının gerçek yüzü duyanları hayrete düşürdü. Sanatçılıktan ziyade Doktorlar dizisiyle ünlenen Kutsi uzun yıllar kendini tekrar tekrar izletmeyi başarmıştı. Oyunculuk kariyerinde en üst düzeyde duran Kutsi daha sonra farklı dizilerde aynı performansı gösterememişti. Bu aralar özel hayatıyla gündeme gelen Kutsi'nin sekiz yıl birlikte yaşadığı Feyza Çipe ile yollarını ayırdıktan kısa bir süre sonra Sibel Ülker'le nikah masasına oturması sevenlerini şaşırtmıştı. Feyza Çipe ayrılığı sosyal medya hesabından paylaşmıştı. Kutsi ile yollarımızı ayırdık. Bundan sonraki süreçte adımın onunla aynı cümlede geçmesini dahi istemiyorum ve basın mensubu arkadaşlarıma bu konuda gösterecekleri saygı için şimdiden teşekkür ediyorum demişti. Feyza Çipa ihanet iddiaları hakkında ise bu konu hakkında artık konuşmak istemiyorum. Sebep aldatılma değil şeklinde yanıt vermişti. Kısa süre sonra oynadığı dizide rol arkadaşı Sibel Ülker ile aşk iddiaları ortaya atılan çift sessiz sedasız Kutsi ile Sibel Ülker evlenmişti. Nikahını ise Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin kıymıştı. Sibel Ülker'in Kutsi ile yer aldığı fotoğrafını sosyal medya hesabından paylaşması aşkı ortaya çıkartmıştı. Bugün ise şok eden bir paylaşım yapan Kutsi, Sibel Ülker ile yollarını ayıracaklarını söyledi. Çift boşanma sebebinin ise hiçbir şey olmadığını söylese de asıl sebebin şiddet olduğu ortaya çıktı. Çifte buradan haklarında hayırlısını diliyoruz. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorum yapmayı ve fikirlerinizi paylaşmayı lütfen unutmayın.